Herkese selamlar. on bir Ocak iki bin yirmi bir. Ee, bugün Bitcoin, S and P beş yüz, Nasdaq, Borsa İstanbul, Dolar T L, Dolar Endeksi ve Euro dolar, dolar paritesini bir yorumlayacağım. Bitcoin'i, e, altcoin'leri soruyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var. Bitcoin'i kullandığım platform, e, gereği sadece Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Ripple site, e, ve Stellar'a bakabiliyorum. Çünkü diğerleri Matrix'te bildiğim kadarıyla yok. Ama onlarla ilgili de, e, Matrix'e soracağım. Eğer varsa onlarla ilgili de size yardımcı olmaya çalışacağım. İlk etapta Bitcoin dolar grafiğine bakalım. Ee, yirmi dört saat geçti sanki, değil mi? Tabii. Satışı yemeye doğru geliyor dedim bu. Yani bunun gerçek tepesi otuz beş bin dolardır diye. Ne zamandır? Şuralardaydı. otuz yedi otuz sekiz bin dolarlardaydı. Geldi. Ben bu kadar düşmesini beklemiyordum. Ama geldi. Şu an hala alımda. otuz bir bin yedi yüz yedi zarar kes noktanız olarak alabilirsiniz Bitcoin'i. otuz bir bin yedi yüz yedi, e, stop loss seviyeniz. Çünkü, e, düzeltmesini yaptı. Buradan, e, çok da aşağı sarkacağını açıkçası ben düşünmüyorum. Dünya borsalarına geçelim. S and P beş yüz güçlü fakat Kasım ayından beri olan şu yükselişi ben çok reel görmüyorum. Yani çünkü burada ciddi bir momentum kaybı var. Ciddi bir uyumsuzluk var. Yani burada en azından en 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 azından üç bin yedi yüz otuz bir seviyesine kadar bir düzeltme bekliyorum. O da yüzde iki buçukluk bir düzeltmeye denk gelir. S and P beş yüz tarafında. Bu önemli çünkü dünyanın barometresi diyebiliriz S and P beş yüze. Nasdaq tarafına bakalım. Nasdaq'ta da aynı şey var. Nasdaq'ta da yükseliş var ama bu bir boğa tuzağı olarak kalacağını ben düşünüyorum. Burada da ilk etapta yüz, eee, neymiş değeri? on iki bin yedi yüz otuz dörde kadar burada bir geri çekilme bekliyorum. Borsa İstanbul'a bakıyorum. Borsa İstanbul'da aynı şey yok. Yani bir momentum kaybı ya da bir tuzak gibi bir şey göremiyorum. Ama dolar bazına baktığımız zaman iki sıfır sekiz dolar seviyesinin çok önemli olduğunu söylemiştim. Bugün bir miktar geri geldi dolar kurunun, e, yukarı yapmasıyla.
bir dolar doksan sente bir düzeltme yapabilir. T L bazında şu an için olumludur. Ee, tekrar bir bakayım. Kimseyi yanıltmış olmayayım. T L bazında olumludur ama alım düşünür müsünüz? Yani bin dört yüz kırklardan alacak bir alım çok daha defansif, çok daha güzel bir alım olacaktır. Çünkü sekeceği yer burasıdır. Ee, Dolar T L kuruna geçeyim hemen. Dolar T L kurunun iki yüz günlük hareketli ortalamasının altına sarkmadığını, kolay kolay sark-, sarkmayacağını söylemiştim. Ki tarihinde de bir ya da iki gündür çok olağanüstü haller dışında tıpkı dediğim gibi, e, Cuma ve bugün bir tepki geldi yukarı doğru. E, yedi altmışa kadar, pardon affedersiniz. Tabii yedi altmışa kadar bir marjı vardır. yedi altmıştan sonrası, e, o birazcık şu an için zor gibi gözüküyor ama yedi altmışa kadar bir marjı var. Dediğim gibi döviz borçlusu firmaların ya da döviz borçlusu hane halkının buradan alım yapmasını zaten önermiştim. Dolar endeksine hemen geçiyorum. Dolar endeksinin de burada çok sıkı bir destek hattında olduğunu, burasının kırılmasının zor olduğunu, ilk etapta bir tepki verebileceğinden bahsetmiştim ki bugün verdi. Bakalım hafta içinde de bunu sürdürebilecek mi? Ee, açıkçası şu an için bakıyorum. Evet, yarın bun, burada bir geri çekilme görebiliriz gibi duruyor sanki. Euro dolar paritesi bunu da teyit edecektir. Euro dolar paritesinde de satış yemeye doğru gidiyoruz demiştim. Bunun gerçek tepesinin bir yirmi olduğunu söylemiştim. Henüz daha hedefine gelmiş değil. Ee, bir yirmi, bir yirmi bir, hatta hatta bir on dokuz seksen beş, yani takriben bir yirmi seviyelerini ben burada bekliyorum. Ee, bu hafta içerisinde ama uzun vadede Euro dolar paritesi yönü yukarıdır. Ta ki bir on beş seviyesini aşağı doğru kırmadığı sürece. Ama kısa vadeli baktığımız zaman günlüklerde dediğim gibi satışı yemeye doğru satışı yemeye doğru gidiyor demiştim ve o beklediğim satış geldi. Bu seviyelerden değil ama şöyle söyleyebilirim. Haftalığına tekrar baksam daha iyi olacak. Evet. bir yirmi seviyesi, bir yirmi seviyesinden bir miktar alınabilir. Ee, risk algınızı bilmiyorum, o yüzden stop seviyesi vermeyeceğim şu an için. Ama buranın bir yirmi seviyesinin alım yeri olduğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese